Biraz daha yavaş gidemez misin?
Tamam ya, ne korkayım. O kadar da hızlı gitmeyeyim ki. Kaç yıldır tanıyın Nazlı'yı?
Birkaç yıldır.
Biz Nazlı'yla çocukluktan beri arkadaşız. Yakında evleneceğiz. Nazlı anlatmıştır.
Yavaş ya Kadir, öldüreceksin ikimizi de.
Yavaş. Tamam ya, ne korkayım. Sen de amma ötlekmişsin ha. Ya Naki. Şş. Gel şurada bir şeyler içelim gel.
Oğlum geç oldu zaten bak. Yol yorgunuyum zaten.
Ya genç adama yorgunluk ne ki? Gel şurada bir şeyler içelim sonra yatarsın.
Ya lütfen uyumak istiyorum.
Ya gel. Bak ben ısmarlayayım ha. Hadi gel. Ya gel ya gel. Bize iki bira. Ee, anlat hele. Ne kadar sürecek senin şu araştırma?
Bilmiyorum.
Bir hafta, bir ay.
Sürer herhalde.
Sevgilin ne yapacak sen yokken?
Sevgilim mi?
E hoş çocuksun. Yok mu Ankara'da bir dalgan?
Aslında var Kadir. Sevdiğim biri var.
Vardır tabii. Adı ne?
Adı? Adı Anna.
O nasıl isim ya? Yabancı mı kız?
Ha, yabancı. Ankara'da da yaşamıyor zaten. Şeyde yaşıyor. Yurt dışında.
Bana bak. Sahip çık sevgiline. Yoksa kaparlar maparlar maazallah. Mesela ben Nazım'dan bir gün bile ayrı durmak istemem. Hadi ya Naki kaldır. Milli takımın şerefine.
Ben bir tuvalete gideyim.
Tamam sen keyfine bak hadi.
Χα, τι πάει τώρα. Και άμα μου το ξανακλείσεις τα μούτρα, δεν ξέρεις τι έχει να γίνει.
Alo, Naki'nin telefonu.
Hello, who is this?
Me Kadir, uh, his friend. Uh, who are you?
Anna, may I speak to Nico, please?
Who Naki? Uh, he is not. Uh, go to the toilet. We uh, hotel.
Hotel, which hotel?
Uh, Sarmaşık Otel in Antep.
I can't understand you.
Antep, Antep in Turkey.
Turkey? Is Nico in Turkey?
Yes, yes here Naki. Uh, Gaziantep in Turkey. You come here, be our guest.
What?
Guest, guest. If you come here. Tüh. Kesildi.
Hello? Hello? Ha.
Ha gel Naki gel. Senin anne aradı. Ama şans işte bunun da şarjı bitti.
Τι τρέχει, Άννα;
Κόπηκε η γραμμή. Μάλλον τελείωσε η μπαταρία του.
Στην Τουρκία είναι ο Νίκος;
Ναι, δεν ξέρω γιατί, αλλά εκεί βρίσκεται.
Γκαζιάντεπ. Γκαζιάντεπ. Πού είναι αυτή η πόλη;